Ben de bu konuyla ilgili hem T T O'da Kamu Sanayi İşbirliği çerçevesinde neler yapılıyor onlardan biraz bahsedeceğim. Aynı zamanda bu prosedürlerle ilgili kısaca bilgi vereceğim. Abi, e, tabii T T O'nun modüller arasında yer alan, yer alan Kamu Sanayi İşbirliği modülü üniversitenin stratejik planı doğrultusunda hareket ediyor. Özellikle amaç iki ve amaç üç. Hem Ar-Ge faaliyetlerinin arttırılması hem de e, ihtisas alanında çalışmaların arttırılması kapsamı önceliğiyle ilerliyor. Tabii diğer amaçlar da doğrudan ya da dolaylı olarak hizmet ediyor. T T O'nun Kamu Sanayi İşbirliği kapsamı e, modülü. Q C kapsamında neler yapıyoruz? Onlara bakıldığında e, akademiye, sanayiye, proje danışmanlığı hizmetlerinin sunulması, yani sanayide herhangi bir firmanın bir konuyla ilgili proje yazmak istemesi, yürütmek istemesi, raporlama istemesi konusunda özellikle üniversitedeki akademik altyapının kullanılmasıyla ilgili o ara bulma, o isteği, talebi görme, karşılama anlamında çalışmalar yürütülüyor. Aynı zamanda sanayi kuruluşlarının Ar-Ge temelli e, çalışmalarının projeleştirilmesi e, süreçlerinde firmalara destek veriyoruz. Bu konuda yine üniversitenin ilgili akademik altyapısıyla, ilgili hocayla, hoca grubuyla, hocalarla birlikte bu sürecin devam ettirilmesi planlanıyor ya da sürdürülüyor, devam ediyor. Ben çok kısaca bir bakayım. Daha bir sıkıntımız yok. Daha sonrasında akademisyenlerin bilimsel çalışmalarını, yani akademisyenlerin hali hazırda belli sektörlerle ilgili yaptığı çalışmaların firmaların hizmetine sunulması. Bu ne demek? Üniversitede üretilen bilginin, know-how'ın firmalara transfer edilerek onların daha efektif, daha katma değeri yüksek çalışmalara e, ulaşmaları amacıyla çalışmalar yürütüyoruz. Aynı zamanda sanayiden gelen e, talepleri doğrudan üniversitedeki hocalarla eşleştirip, hocaların çalışma alanları keywordleriyle eşleştirip danışmanlık hizmetleri verilmesini sağlamaya çalışıyoruz kamu sanayi işbirliği çerçevesinde. Bununla birlikte işbirliği çalışmalarında işte e, sözleşme, yönetim, hukuki danışmanlık, mali konular gibi teknik ve e, hizmet desteği vermeye çalışıyoruz. Aynı zamanda bölge kuruluşları, özellikle çatı kuruluşlarla birlikte ticaret odası, organize sanayi bölgeleri, sanayi kuruluşları, KOSGEB, S T K'lar, Zafer Kalkınma Ajansı, T K D K gibi kuruluşlarla işbirliği yapıp bölgedeki çalışmaların trige edilmesi, hızlandırılmasını sağlamaya çalışıyoruz. Tabii bunda T T O hizmetleri olarak nasıl yapıldığına bakıldığında e, periyodik olarak firmaları ziyaret ediyoruz. Firmalara üniversiteyle, üniversitede yapılan çalışmaları, üniversitenin altyapısını, üniversitedeki akademisyenlerin çalışmalarından kısaca bahsediyoruz, bölümlerden bahsediyoruz. Firmalarda neler yapılabilir, örnek modeller nelerdir, bunlardan kısaca bahsediyoruz. Aynı zamanda e, bazı bölümlerde teknik geziler ayarlanması gerekiyorsa firmalarda teknik gezi, staj, istihdamla ilgili hem projelerde hem de proje haricinde çalışmalarda o arabuluculuğu yapmaya çalışıyoruz. Aynı zamanda sanayide örnek örnek kuruluşlarla, örnek modellerle ilgili webinarlar, seminerler yapmaya çalışıyoruz. Gerek TÜBİTAK, TEYDEB, gerek farklı konularda, farklı süreçlerde, Ar-Ge süreçlerinde e, webinarlar yapıyoruz yıllık periyodik. İşbirliği toplantıları yapıyoruz. Bunlar genelde çatı kuruluşlarla birlikte oluyor. İşte bölgede ihtiyaç olan e, Süreçler nelerdir, ihtiyaçlar nelerdir, bunlarla ilgili konuşup sonraki projelerde bunları değerlendirmeye çalışıyoruz ve tüm bu süreçler sonrasında ortaya bir problem ve problemin çözümü olan akademisyen çıktığında danışmanlık süreçlerinden elli sekiz K dediğimiz Ar-Ge danışmanlık hizmetleri kapsamında olan projelerde danışmanlık değerlendirme kurulu ile birlikte o süreci yürütüyoruz. Asıl amacımız Q S I kapsamında firmaları ziyaret ederek üniversitedeki altyapının firmalarda, e, firmalarda denenmesi, uygulanması, teşvik edilmesi tarzında çalışmalar oluyor. E, bu şekilde çalışmalar yürütüyoruz. Diyelim ki böyle bir e, süreç gerçekleşti. Özellikle danışmanlıkla ilgili neler yapıldı? Akademisyenlerimiz bu konuda biraz daha e, sürece tam hakim olmuyor. Danışmanlıkla ilgili nasıl oluyor? Aslında bir firmalardan ya da hocadan bir, bir konuyla ilgili, bir projeyle ilgili bir danışmanlık dilekçesi geliyor. İşte şu konuda şu hocayla çalışmak istiyoruz ya da şu konuda şu anahtar kelimelerde çalışacak hoca ya da bir danışman ihtiyacımız var gibi bir danışmanlık dilekçesi geliyor. Burada problemle fayda olmaya çalışıyor üniversite, akademik altyapıyla, üniversitenin altyapısıyla. Daha sonrasında bizler danışmanlık sürecini yürütüp danışmanlığa giden bir yolu tamamlamış oluyoruz. Burada bu dilekçe nasıl oluyor? Firmanın bir problemi için akademisyenle firma görüşüyor ve böyle bir problem var. Bununla ilgili süreç gerçekleştireceğiz, danışmanlık gerçekleştireceğiz diyebiliyor. Firma, firma ziyareti sırasında firmanın, a işte örnek veriyorum, bizim katı atıklarımızın depolanması ile ilgili bir problemimiz var. Bu konuyla ilgili çalışan ya da bize yol gösterecek bir hoca var mı diye bir soru soruyor. Ya da doğrudan üniversiteye bir talep geliyor. İşte örnek vereyim, makinenin enerji sarfiyatını daha düşürecek şöyle bir projemizde içten yanmalı motorda çalışan bir hoca ihtiyacımız bulunmakta gibi farklı konularda firmaların ya da o projenin farklı konularında çalışmalar olabiliyor ki bildiğiniz gibi bu aralar farklı projelerde özellikle TÜBİTAK, TEYDEB, KOSGEB gibi ya da T K D K gibi firmalar farklı süreçlerde projeler de yürütüyor ki bunlar da Ar-Ge süreçleri olduğunda o konularda da danışman ihtiyaçları duyuyor. Bu firmanın kendi öz sermayesiyle desteklediği projeler değil, dışarıdan hibe aldığı projeler oluyor ki burada da danışmanlık süreçlerinde aynı süreçler devam ediyor. Firma bir dilekçe yazıyor. Ben burada örnek bir dilekçe yazdım. Ee, tamamıyla örnek olsun diye. Dilekçede asıl olması gereken firmanın kendi niteliği, e, hangi alanda, hangi süreçte danışmanlık talep ettiği, bununla ilgili net tarihler, ne kadar danışmanlık alacağı ile ilgili tarihler ve e, en önemlisi işte o danışmanlıkla ilgili ücret. Eğer ücret belliyse ve hoca belliyse K D V dahil hariç ücretler yazması gerekiyor. İşte burada örnekte Uşak Organi-, Deri Karma Organize Sanayi Bölgesi'nde deri imalatı yapan Fatih Deri'nin Ar-Ge faaliyetleri yürütmek için TÜBİTAK bin beş yüz yedide ya da KOSGEB projesinde süper hafif diye isimlendirdikleri bir projede bir danışmana ihtiyaçları var. Deri bölümünden Fatih Fatihoğlu'nu iki bin yirmi beşin bir Ocağı'ndan on iki ay süreyle ayda iki gün olacak şekilde işte bir T L artı K D V aylık ücreti olmak üzere Fatih Fatihoğlu'nu projenin teknik tasarım aşamasında danışman olarak görevlendirmek, görevlendirmesini arz etmekteyiz tarzında bir yazı yazıyor. Burada konu, kapsam, kiminle çalışılacağı olabilir, olmayabilir ki bu ikinci dilekçede süregelen dilekçelerde netleşmesi gerekiyor. Böyle bir süreç yaşanıyor. Dilekçe örneği geliyor. Danışmanlıkla ilgili kamu sanayi işbirliği çerçevesinde akademisyen ve sanayinin çalışmalarının öncüsü olarak. Daha sonrasında danışmanlık sürecinde dilekçede konu, süre, başlangıç, bitiş, ücret ve ücretin niteliği K D V dahil hariç bunlar belirtilmesi gerekiyor. Bunlar belirtildiğinde artık yavaş yavaş danışmanın bir karar alması gerekiyor. Burada dilekçe geldiğinde akademisyen danışmanlığı kabul ediyor ya da etmezse bu süreç son buluyor. Akademisyen danışmanlığı kabul ederse fakülte müdürlükten bir izin yazısı alması gerekiyor. Bununla ilgili bir süreç başlatması gerekiyor. İşte firmanın belirttiği ya da akademisyenin belirttiği günlerde fakültenin, dekanının, müdürünün, M Y O ya da mesleki yüksekokulların müdürünün işte danışmanın o günde herhangi bir dersi olmadığını, mesai saatini aksatmadan o sürece devam edebileceğiyle ilgili bir yazı olması gerekiyor. Bu yazı ile birlikte asıl e, bu prosedür işlemi dediğimiz bu süreçlerde en karmaşık olan e, süreç ya da karmaşık diye bilinen süreç devreye giriyor. Danışman ya bir karar alınması gerekiyor. Kararda işte danışmanlığın otuz dokuzuncu maddeyle mi, elli sekizinci elli sekiz E ya da elli sekiz K ile mi yapılması ile ilgili bir süreç başlaması gerekiyor. Ben yine bir sohbeti kontrol ediyorum. Sohbette herhangi bir sıkıntımız yok. Soru olduğunda istediğiniz zaman sorabilirsiniz bu arada. Ee, velhasıl bu üç konuyla ilgili danışmanlık süreçleri gelebiliyor. İki eğitimle ilgili ise kırk D'ye kadar giden de süreçler farklı bir şekilde devam edebiliyor. elli sekiz E, elli sekiz E aslında klasik danışmanlık, Ar-Ge, Ürge faaliyetleri içerisinde bulunmayan, e, kanuni kesintilerin yapıldığı, vergilerin alındığı bir danışmanlık sistemi. Burada danışmanda özellikle Ar-Ge niteliği taşımayan ama firmaya bir danışmanlık gerektiğinde yapılması gereken işlemler. Yani aslında çok Ar-Ge niteliği olmayıp firmanın konuda bir danışmanlık istediğinde yapılan süreç. E, Bu süreçte diğer süreçlerden farklı olarak e, döner sermaye yatan ücrette kanuni kesintiler doğrudan uygulanıyor. Gerekli vergi kesintileri yapılıyor. İşte maddeye göre bir ay içerisinde de danışmana döner sermayeden gelen para iade ediliyor ya da ya, gerekli kesintiler yapıldıktan sonra hocaya e, ücret yatırılıyor. elli sekiz K aslında T T O'nun bu bahsettiğim danışmanlık kurulunda takip ettiği kısım elli sekiz K kısmı. elli sekiz K nedir? E, yapılacak Ar-Ge ya da yapılacak danışmanlık Ar-Ge, Ürge ya da e, bir özellik taşıyorsa, ki bu bizim üniversitemizde Ar-Ge e, niteliği taşıması gerekiyor. Ar-Ge tasarım aşamaları taşıması gerekiyor. E, burada her e, kesintiler yapılmıyor. E, hoca, şey, hocanın ödenen ücretinde kanuni kesintiler yapılmıyor. Sadece belli bir miktar kesilip vergiler kesiliyor. Tabii burada yönetim kurulundan bir karar alınması gerekiyor. Bu dilekçeyle birlikte başvurulduğunda T T O'nun bu kurulu konunun Ar-Ge olup olmadığı ile ilgili karar veriyor ve e, bununla ilgili süreci devam ettiriyor. Eğer ki Ar-Ge ise elli sekiz K kapsamında değerlendiriliyor. Ar-Ge değilse doğrudan elli sekiz K üzerinden kesinti yapılarak uygulamaya devam ediliyor. otuz dokuzuncu madde, otuz dokuzuncu madde T T O'nun kapsamı dışında ama yine danışmanlıklarda, özellikle Teknopark içerisinde, T G B, Teknoloji Geliştirme Bölgeleri içerisinde, Ar-Ge ve tasarım merkezlerinde genelde otuz dokuzuncu madde ile değerlendirmeler yapılabiliyor. Bu değerlendirmelerde bir haftaya kadar doğrudan dekan, enstitü müdürü ya da yüksekokul müdürü yapabilirken sonrasında rektörlük izni olması gerekiyor. Yönetim kurulu kararı alınması gerekiyor rektörün onayıyla birlikte. Burada özellikle Teknopark'ta, işte TÜBİTAK ya da T D projesi yürütülen süreçlerde ya da Teknopark'taki şirketleşme süreçlerinde otuz dokuzuncu maddeyle gerekli izinler veriliyor. Ama dediğim gibi yine T T O'nun dışında oluyor. Süreç nasıl yönetiliyor? Dilekçe geldi, hoca kararını verdi. Burada bir sözleşmemiz var. Döner sermayenin web sitesine girildiğinde kalite yönetim formları altında web sitesi var. Hocanın burada karar vermesi gerekiyor. İşte elli sekiz K ile mi başvuracağım, elli sekiz E ile mi başvuracağım, otuz dokuzuncu maddeyle mi başvuracağım? otuz dokuzuncu madde ise eğer kendi bölümünden, fakültesinden, yüksekokulundan aldığı kararı doğrudan personel daire başkanlığına göndermesi gerekirken elli sekiz K ve elli sekiz E'de döner sermayenin formlarını doldurması gerekiyor ki otuz dokuzuncu maddede de genelde elli sekiz E, elli sekiz K formu dolduruluyor. Konunun niteliği tam anlaşılması için. Ee, velhasıl sözleşme burada hocamız ilgili sözleşmeyi elli sekiz K ya da elli sekiz E ile ilgili ilgili sözleşmeyi indirip sözleşme formunu dolduruyor. Birazdan birlikte ona bakacağız. Sözleşmemizde ne yer alıyor? Sözleşmede belli maddeler var. <clears throat> Madde iki ikide doldurulması gereken yer oluyor. İşte rektörlükte teknoloji transfer ofisinde öğretim elemanı olan Fatih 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 Fatihoğlu'yla işte O S B içerisinde bulunan Fatih Deri arasında bir sözleşme yapılıyor. Sözleşmede bu üç nokta bir maddesinde doldurulu halinde gördüğünüzde Fatih Fatihoğlu'nun Fatih Deri ile süper hafif deri ile ilgili konusuyla ilgili danışmanlık vermesinden bahsediliyor bu danışmanlık konusunda. Çalışma saatleri anlamında yine fakültenin de izin verdiği, mesai saatlerini aksatmayacak koşulda gerçekleştirdiği o mesai saatleri detayları yazılıyor sözleşmede. Ve e, işte şu tarihten itibaren on iki ay, üç ay, beş ay, altı ay bu konuyla ilgili sözleşmenin süresi, danışmanlık konusu olan danışmanlığın süresi burada bahsediliyor madde beş nokta birde.
Daha sonrasında maddi yükümlülük, dediğim gibi o dilekçede başvurulan, firmanın dilekçesinde yazan işte bir T L artı K D V, on bin T L artı K D V, yüz bin T L K D V hariç gibi süreçler yazılıp döner sermayenin elli sekiz K ya da elli sekiz E kapsamında olduğu için döner sermayesinin I B A N numarası paylaşılıyor ki bu yine döner sermayenin e, web sitesinde kalite yönetimde e, bulunmakta döner sermayenin I B A N kısmı. E, aynı zamanda bu sözleşmeyle fikri sınai mülki haklarla ilgili kısım oluyor. İşte danışmanlık ya da o süreçle ilgili yapılan kısımda ortaya çıkan fikri sınai mülki haklar firmanın mı, danışmanın mı olacağı ya da her iki tarafça ortaklaşa alınacak kararla belirleneceği ile ilgili bir süreç cereyan ediyor. Bu sözleşmede netçe belirtilmesi gerekiyor. Daha sonrasında da aylık ödemeler mi yapılacak yoksa toplu danışmanlık süresinin sonunda mı yapılacağı ile ilgili e, burada net bir ödeme tablosu var. Bu ödeme tablosu dolduruluyor. Formlar birbirine çok yakın. Hem elli sekiz K hem elli sekiz E anlamında formlar birbirine çok yakın. Sadece başlık anlamında değişiyor. Burada gördüğünüz gibi danışman imzası ile birlikte dekan ve iş yeri sahibinin imzası olması gerekiyor. Sürecin netleşmesi, başlaması için. Bu sözleşme doldurulduktan sonra asıl önemli kısım değerlendirme formu, işte değerlendirme formu dediğimiz işin Ar Ge niteliğinde, elli sekiz K niteliğinde mi olduğu ya da elli sekiz E niteliğinde mi olduğu, bu kısım devreye giriyor. Burada böyle bir e, başvuru formumuz var. Klasik ilk başlangıçta başvuru formunda firmanın niteliği, hocanın detayları, çalışılacak projenin niteliği ve projede elli sekiz K kapsamında olduğu için genelde firmanın kendi öz sermayesiyle de olsa, farklı bir firmadan da olsa ele alınacak konuya artık proje olarak bakıyoruz. Bu sebeple bu Ar Ge çalışmasındaki projenin kimlerle çalışılacağı, başlığının ne olduğu, neler yapılacağı ile ilgili detaylar istiyoruz ki danışma kuruluna sunup bu kurulun ilgili konunun Ar Ge olduğunu ifade edebilelim. Bu sebeple aslında proje başvurusuna benzer bir nitelik taşıyor. Burada de gerekli detaylar, özellikle firmanın ve projenin, hocanın gerekli detayları veriliyor. Daha sonrasında işte projeyle ilgili Ar Ge, Ar Ge'ye yönelik mi olduğu, yeniliğe yönelik mi olduğu, tasarım mı olduğu ile ilgili gerekli detaylar ve projenin süreci ele alınıyor. Daha sonrasında projenin amacı, kısaca danışmanlık kuruluna sunulması için işte yapılacak danışmanlıktaki konunun amacının ne olduğu, bu amacın Ar Ge, yenilik, tasarımla ilgili ilişkisiyle ilgili gerekli detaylar dolduruluyor ki kurul bu konuyla ilgili karar verebilsin. Ee, yine kurulun kararına e, kararını kolaylaştırması için, kolay ya da Ar Ge niteliği taşıdığını ispat edebilmesi için faaliyetle ilgili kısa özet, yine projelerde yazıldığı gibi kısa bir özet e, kısmı oluyor ve özet kısmı dolduruluyor bu e, değerlendirme formunda.
Fikri sınai mülki haklarla ilgili zaten sözleşmede yazılan bir madde oluyor ve hocamız burada gerekli detayları açıklıyor. Sonrasında işte projeyle ilgili e, gerekli detayları burada kurulun ya da bu sözleşmeyle birlikte e, gerekli fakültenin dekanı ya da e, müdürüyle ilgili bu yazı geliyor. Yazı üst yazıyla T T O'ya ulaştırılıyor. Yani dilekçe, sözleşme ve değerlendirme eğer ki varsa değerlendirme formu elli sekiz K kapsamında T T O'ya geldiği için olması gerekiyor. E, dekanın da onayıyla birlikte üst yazıyla T T O'ya geliyor. T T O burada e, danışmanlık kurulunu hazırlayıp kurula gerekli detayları sunuyor. Projenin ne olduğu ile ilgili, kısaca ne yapılması ile ilgili, danışmanın bu projedeki önemiyle ilgili detayları yazı, e, ifade ediliyor. E, deyim yerinde ise normal bir mühendisten ziyade akademisyenin bu süreçte olmasıyla ilgili gerekli detaylar yazılıp kurula sunuluyor ve kurul klasik bir mühendislikten ziyade üniversite bilgi birikimiyle bu sorunun çözülmesinin gerçekten Ar-Ge ve yenilik tası, taşıdığını düşünürse elli sekiz K kapsamında sayılıp gerekli kesinti uygulanmıyor. Dilekçe firma tarafından gönderiliyor. Sözleşmeyi danışman hazırlıyor. Değerlendirme formunu hazırlıyor. Firmanın sanayi sicil belgesi, eğer ki Ar-Ge merkezi ya da farklı şeyler varsa otuz dokuzuncu madde gibi e, gerekli belgeleri firmalardan alınıyor. E, bölüm enstitüye eklerle ilgili bir karar alıyor. Bu kararları tabii dekan da imzalıyor. Bu eklerde dekanın da imzası oluyor. Bir karar alıp yazı yazıyor. E B S ile döner sermaye kararı bildiriyor. Eğer ki de bahsettiğimiz elli sekiz K danışmanlık kurulu var ise T T O'yu da bu karara ekliyor ve T T O ile birlikte süreç başlıyor. Fakültede ne yazıyor? İlgili yazıya istinaden işte şurada olan deri firmasının Fatih Deri İşletmesi'nin Ar-Ge projelerinde KOSGEB, belki de KOSGEB Ar-Ge projesi yine örnek olarak yazdım. Kapsamında Süper Hafif Deri adlı Ar-Ge projesinde Fatih Fatihoğlu'ndan on iki ay sürecince haftada iki gün, ayda iki gün olmak koşuluyla teknik danışmanlık yapması ile ilgili Fatih Fatihoğlu'nun gerekli izni kurulumuzca uygun bulunmuştur diyor. Yani aslında mesai saatlerini aksatmadan bu süreçleri yürütebileceği ile ilgili fakülteden bu karar T T O'ya ulaştırılıyor. Döner sermayeye ulaştırılıyor. Burada değerlendirme formunda elli sekiz K olduğu ile ilgili bir beyan oluyor. Danışmanlık kurulu bu beyanı değerlendirip beyanın doğru olduğunu söyleyip döner sermaye ile birlikte yönetim kurulundan karar alınıp elli sekiz K kapsamı tamamlanmış oluyor. Yine şu an bahsedeceğim kısımlar bu kadar. Kısaca toparlamam gerekirse Teknoloji Transfer Ofisi'nde kamu sanayi işbirliği çerçevesinde aslında ilde yapılan hem sanayi odaklı projelerin hem de danışmanlıkların arttırılması, ihtisas alanında ve firmaların akademik bilgi birikimine ihtiyaç duyan konularda görüşülmesi adına ön görüşmeleri yapıyoruz. Bazen hocalarımızın talepleri üzerine, bazen firmalarımızın talepleri üzerine görüşme toplantılar organize ediyoruz. Bazen bir firmamız işte ya da bir hocamız işte şu kimyasalla ilgili ya da şu tekstille ilgili bir konuyla ilgili e, bir firmayla görüşmek istiyorum dediğinde firmalara konuyu iletip şu konuda çalışmış bir hocamız var. Bu konuda e, paylaş bir firma arıyor, çalışma yapmak isteyen bir firma arıyor diye söyleyip öncelikle bu süreci tamamlıyoruz. Daha sonrasında gerekli toplantıların yapılarak Ar-Ge sürecini tetikleyici o sürecin başlamasını sağlamaya çalışıyoruz. Eğer ki hocamız ve firma teknik ve diğer kısımlarda anlaşırsa daha sonrasında <clears throat> bahsettiğim dilekçeyle birlikte başlayan o çalışmalar başlamış oluyor. Süreçler bu şekilde devam ediyor kamu sanayi işbirliği çerçevesinde. Ama hocalarımızın bazen danışmanlık da yapmadan sadece şu firmayla tanışmak istiyorum, şöyle bir kafamda bir fikir var, bunu bir firmaya sormak istiyorum ya da şöyle bir çözüm buldum, bu firmaya, firmaya acaba olur mu diye söylediğinde nacizane kısa toplantılar gerçekleştirip ilgili konuları ilgili hocalarımızla birlikte firmalarla buluşturup çözüm olmaya çalışıyoruz. Benim anlat, anlatacaklarım bugünlük bu kadar. Soru varsa soru alabilirim. Var mı sorularınız hocalarım? Özellikle bu süreçlerde e, kafanızda bir fikir varsa ya da bir firmayla görüşmek isterseniz doğrudan T T O'ya web sitesine ya da doğrudan T T O'ya gelip arayarak bu süreci başlatabiliriz. Gerekli toplantı tutanaklarıyla birlikte firmalarda gizlilik sözleşmeleriyle bu toplantıları gerçekleştiriyoruz. Sorumuz var mı? Sorumuz yok herhalde. Hocalarım, benim anlatacaklarım bugünlük bu kadar. Daha sonra da sorularınız olursa Teknoloji Transfer Ofisi olarak gerekli soruları cevaplamaya çalışırız. Ee, elimizden geldiği kadar bu süreçlerde hocalarımızı firmalarla buluşturmak, özellikle kamu sanayi işbirliği çerçevesindeki e, işbirliklerini arttırmak istiyoruz. İsterseniz bu sunumu burada bitirelim. Soru varsa alabiliriz tabii. O zaman sorumuz yok. Teşekkür ederiz hocalarım. Bugünkü A G E P sunumları son buldu benim sunumumla birlikte. Kaydı durdurabiliriz Erdi Hocam isterseniz.